İyi akşamlar CELUXE takipçileri. Bugün sizlerle yine özel bir cihazı bir araya getiriyoruz. Aurzen Projeksiyon. Bu Aurzen Boom Air taşınabilir bir cihaz. Ben özellikle bunu seçtim. Bunun Aurzen Mini adlı bir cihazı da var. Bundan iki tane yan yana geldiğini düşünün ve yirmi watt hoparlöre sahip. Bu cihaz taşınabilir. Mesela bir sırt çantanız varsa onun içine kolaylıkla koyup herhangi bir yere götürüp sinema, dizi keyfi yapabileceğiniz bir cihaz. Altında on watt hoparlörü var ve bu cihazı almamın en önemli sebebi, şimdi size onu göstereceğim. Arkasında da zaten yer alıyor. Herhangi bir power bank ile, tabii altmış watt gücünde olacak, bu cihazı her yere götürebiliyorsunuz. bir buçuk iki saatlik filminizi her yerde, dışarıda bile izleyebiliyorsunuz. Şimdi dışarıda nerede izleyeceğim? Örneğin bir yere gittiniz, kafe gibi bir yere, beyaz güzel bir duvar var. Bu cihaz kendi kendine zaten yansıttığınızda açısını ayarlıyor, netliğini ayarlıyor. Ve güzel bir özelliği üç yüz altmış derecelik bir ses sistemi var. Hani ses böyle dalga dalga yayılıyor. Tek bir şekilde tarafınıza gelmiyor ve size bir sinema izliyormuş izlenimi uyandırıyor. Ve gerçekten bu yönüyle oldukça güzel bir cihaz. Bu cihazın diğer tabii önemli bir artısı da Google T V destekliyor. Yani nasıl YouTube içerisinde, Amazon Prime ve Netflix içerisinde zaten yüklü bir şekilde geliyor. Burada da tabii reklamlarını vermişler. Ya bu cihazı neden aldım? Hani herhangi bir odanız, mesela oturma odanızda, salonunuzda televizyonunuz vardır. Ben mesela dinlenme odamda bir yatak var. Hani bazen orası sessiz bir şey izlemek istiyorum ama televizyon oraya koymak istemiyorum çünkü alanım yeterli değil. Bu cihazı tavana, tavana yansıttığınızda kendisi oldukça güzel bir şekilde görüntüyü ayarlıyor. Ve hani nasıl diyeyim, yüz, yaklaşık iki yüz inçe kadar, ne, tabii netlik onda biraz etkileniyor ama şöyle söyleyeyim size, yüz inçe mükemmel net bir şekilde size gösteriyor. Hatta bunun da üstüne çok rahat bir şekilde çıkıyor. Her neyse, bu özellikleri artık size aktardığıma göre bir cihazı şöyle göstermek istiyorum. Bu arada bu Alman menşeli bir marka. Ee, şu an bu markanın en dikkat çeken özelliği cep boy bir projeksiyon çıkardı. yedi yüz yirmi p özelliği ne-, e, netliğinde. Gerçekten cihazı görmüşseniz, yani internette veya gerçek hayatta bilmiyorum, inanılmaz büyük bir, nasıl diyeyim, teknoloji. Küçücük bir cihaz ve duvara yansıttığında gerçekten bir net bir şekilde, şöyle abartmadan söylüyorum, bir sinema kalitesinde ekran yansıtıyor. Ee, onun dışında ben çok da uzatmadan bunun kutu açılışına geçmek istiyorum. Ups, keşke bir keski gibi bir şey getirseydim.
Bunu buraya çok güzel bantlamışlar. Önemli değil, biraz açacağım. Onun dışında ben niye bu cihazı almayı düşündüm? Normalde ben Samsung Freestyle projeksiyonu alacaktım. Hani fiyat olarak baktığımda onun fiyatı, yani abartmadan söylüyorum, on yedi on sekiz bin bandında. Gerçekten hani dedim ki yani bu cihaz bunu hak ediyor mu? Ondan sonra yorumlarına baktım. Hani yorumlarında gerçekten alanlar pek etkilenmemiş o cihazdan. Hani demiş ki keşke bunu alacağıma ne bileyim daha iyi bir cihaz alsaydım. Yorumlar bu şekilde olunca ben tabii bir marka arayışına girdim açıkçası. Hani bu markayı da böyle yabancı internet sayfalarında buldum. Şu an oldukça popüler bir cihaz. Bu arada çok özür dilerim size, hani bunu direkt kutu açılışı yapmak istediğim için ben bu cihazın bantlarını sökmemiştim. Lütfen kusuruma bakmayın ama hızlı bir şekilde açtık. Şimdi bu cihaz gerçekten Alman menşeli ve dikkat çeken bir cihaz. Yani ben size direkt projeksiyonu göstereyim. Yani şuna bakın. Ya mükemmel. Küçücük. Şöyle ben size şimdi göstereyim. Bum. Voila. Ya gerçekten şuna bakın. Yani bir belki bir buçuk litre şişesinden daha küçük olabilir. Ya gerçekten şu avucu alın götürün her yere. Burada projeksiyon yansıtıyor. Altında on wattlık bir hoparlörü. Hani cihaza baktığınız zaman böyle şık bir cihazdı. Yani bunu evinizin bir köşesine koyduğunuzda şık bir şekilde duracak. H D M I girişi, U S B'si, kulaklık takıp da tabii izleyebiliyorsunuz. Bu arada Bluetooth, Wi-Fi özelliği tabii ki var. Kablosuz bir şekilde Wi-Fi'ye bağlandığınızda bu cihaz size kaliteli bir görüntü veriyor. Burada cihazın detayları yer alıyor. Ya ben açıkçası bu arada tabii bunu söylemeden geçemeyeceğim. Dolby Audio var. Ya bu güzel. Ses kalitesine ben önem veriyorum açıkçası. Bu arada bu cihazı herhangi bir tripodla da hani kullanabiliyorsunuz. Burada tripod girişi yer alıyor. Şimdi bu cihaz incelenmesi gereken bir cihaz. Çok meşhur. Hani ülkemizde pek, e, bence bilinmeyen bir marka. Ama inanıyorum ki ileride bu markada tanınacak. Çok şık, küçük yani projeksiyon bu, inanabiliyor musunuz? bin seksen p görüntüyü destekliyor. Ve görüntü kalitesi netliği de oldukça iyi. Canlı renkler. Hani genellikle projeksiyonların en önemli problemi hani renkleri soluklaştırması. Bu üç yüz lümen parlaklığa sahip olmasına rağmen çok canlı güzel renkler sunuyor. Hani bu lümen olayı sizi Nasıl diyeyim, yanıltmasın. Hani Samsung'un da yaklaşık üç yüz lümen ama mesela onun en büyük şikayetleri ne yazık ki e, renk kalitesi ve parlaklığını yeterli bulmuyorlar. Ama bu cihaz da kağıt üstünde üç yüz lümen diye geçiyor ama onunla kıyaslanan videoları ben gördüm arkadaşlar. Samsung gerçekten freestyle projeksiyonu biraz soluk kalıyor. Bu ona göre çok canlı. Ve bu cihazı tabii böyle mesela tavana yansıtarak da kullanabiliyorsunuz. üç yüz altmış derece her yere e, yansıta, yüz seksen derece diyeyim, her yere yansıtabiliyorsunuz. Bence güzel bir cihaz. Bunun daha sonra size perdeye yansıtacağım. Oradan uygulamalar açacağım. Tabii bunlar için bir kurulum gerekiyor. Ben size sadece küçükten bir cihazı göstermek istedim. Aurzen marka. İnanıyorum ki bu cihazı siz de beğeneceksiniz. Lütfen yorumlarda bu cihaza ilişkin buluşalım. Fikrinizi söyleyin. Hani bilgileriniz varsa bizle paylaşın. Kanalımız yeni. Kanalımızda sizlerle büyüyeceğiz. Bu nedenle sizin her türlü desteğiniz bizim için çok önemli. Lütfen kanalımıza abone olup yorumlarda bizlerle buluşmayı unutmayın. Herkesin yorumlarına dikkate alıyor ve tabii ki de cevap veriyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Celux'le kalın.
Size hemen cihazı tanıtmak istiyorum. Öncelikle bir kendi videomuzu açalım. Size sesini göstermek istiyorum. Görüntü kalitesini göstermek istiyorum. bin seksen p çözünürlüğe sahip H D R. Hemen kısaca size videoyu göz açayım.
Herkese iyi akşamlar CELUXE takipçileri. Yine sizlerle güzel bir cihazı tanıtmak için buradayız. Bugün yine katlanabilir bir telefon <laughs> tanıtacağız size. Zor olmasa gerek ne oldu. Şimdi bugün sizlere Google Pixel on Pro Fold tanıtıyoruz. Hemen hızlıca geçelim. Çünkü bu telefon gerçekten merak ediliyor. Samsung'un katlanıla-, katlanılabilir bir telefon olarak amiral gemisi. Geçen günlerde de size bunun normal halini tanıtmıştık. Bugün de yine bu katlanılabilir modeli oldukça e, revaçta, popüler olduğu için size bunu tanıtmak istedik. Şöyle göstereyim. Bence rengi çok hoş.
Yine cihazın size arayüzünü de göstermek istiyorum. Böyle uygulamalar yüklü geliyor ve aynı zamanda zaten Google T V içerisinde bu cihazın. Şimdi cihazın en önemli güzel özelliği hoparlörde on watt bir hoparlöre sahip. Dolby Sound, e, sistemine sahip. Yani bu cihazı aldınız, akşam böyle geniş ekranda film, dizi izlemek istiyorsunuz.
Aa, böyle yap.
Alabileceğiniz bence en mükemmel cihaz. Görüntü kalitesini siz de ekrandan görüyorsunuz. Bence oldukça güzel, canlı, bulanıklık yok. Ee, onun dışında kendi içeriğinde de bir hoparlörünün olması oldukça güzel. Tabii sizin bir Bluetooth'lu ses sisteminiz varsa evde onu da bağlayabiliyorsunuz. Ve ben size şu an en önemli ve benim en çok hoşuma giden özelliğini söyleyeyim. AirPods'unuz mu var? Bluetooth bir kulaklığınız mı var? Gece vakti o kulaklığı takıyorsunuz.
Kimseyi rahatsız etmeden kendi dünyanızda sinema keyfinizi yaşıyorsunuz. Ve yine güzel bir özelliğine geleyim. Cihazda H D M I girişi var. Ne demek istiyorum? PlayStation'ınız var veya Xbox'ınız. Bağlayın H D M I kablonuzu, yansıtın duvara. Herhangi bir böyle çok büyük fark olmaksızın, gecikme olmaksızın mükemmel bir şekilde oyun da oynuyorsunuz. Ee, bu arada tam böyle güzel zamanlar, indirimlerin olduğu zamanlar, Black Friday öncesi. Bence şu an bu cihazı almak için oldukça güzel bir zaman içerisindeyiz. Ben değerlendirmenizi isterim. Eğer taşınabilir bir cihaz istiyorsanız, e, Aurzen Boom Air. Ama siz yanınızda böyle değil de evde kurup, e, daha güzel bir ses kalitesine sahip yine aynı markaya ait bir cihaz istiyorsanız da Aurzen Boom Mini. Bu bahsettiğim Boom Mini'de dört tane hoparlör var. yirmi watt gücünde. Ses kalitesi tabii ki buna göre bir tık daha iyi. Ama taşınabilirlik olarak alabileceğiniz en iyi cihaz Aurzen markasında Aurzen Boom Air. Ve yine göreceksiniz bu markanın cep boy bir projeksiyonu da oldukça meşhur şu aralar. Ee, ben de size bu cihaz oldukça trend olduğu için edinip tanıtmak istedim. Onun dışında bu cihaza ilişkin ben fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Ee, evde sinema, film yapmak hoşunuza gidiyorsa, hani daha önce bununla ilgili tecrübeleriniz, deneyimleriniz varsa lütfen yorumda bizlerle paylaşın. Onun dışında son sözüm şu olsun. Bence verdiğim her kuruşa değen bir cihazdı. Bu nedenle edinmek isteyenler de hiç şüphesiz bence edinebilir. Mutlu olacağına veya, e, sizi gerçekten mutlu edeceğine inandığım bir cihaz. O nedenle sizin de paranızın bir kuruşu bile boşa gitmeyecektir. İçerisinde dediğim gibi Google T V'nin yerleşik olması kullanım açısından da size çok kolaylık sunuyor. Ve eğer bir kamp severseniz, ne bileyim herhangi bir yere gittiğinizde atıyorum tatil olur veya bir gezi olur. Bu cihazı hiç zorlanmadan, çok ağır da değil, çantanızda, sırt çantanızda götürebiliyorsunuz. Bence oldukça güzel bir cihaz. Kapatmadan önce yine size sesini açıp bir dinletmek istiyorum.
Onun dışında ya dediğim gibi ben bu katlanılabilir telefon tarafında Samsung'cuyum. Yine içerisinden şöyle size göstereyim. Type-C kablosu çıkıyor. Telefon elde biraz kalın bana sorarsanız. Ama yine bir katlanılabilir telefon için tabii ki yani bunu es geçemeyeceğim. Bu aradaki fark sıfıra sıfır. Google gerçekten iddialı. Kendi sitesinde on
Görmüş olduğunuz gibi bence sesi de gayet yeterli. Benim evde ses sistemim var. Ona bağlanma pek de gerek kalmadı açıkçası. Ben cihazdan memnunum. Alanlar da umarım memnun olur. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi bizlerle paylaşın ve lütfen kanalımıza abone olun. Sizlerle büyüyoruz. Yorumlarınıza önem veriyoruz. Celux'le kalın. İyi akşamlar.